Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size e, cam sileceklerinin e, altından giden su gider deliklerinin e, tıkalı olup olmadığı ile ilgili bir video çekmek istedim. E, çünkü sonuç itibariyle benim e, geçen e, havaların karlı ve yağmurlu olması kaynaklı e, böyle bir koku sorunu yaşamıştım. Muhtemelen bu sorunu da oradaki gider borularının, gider deliklerinin tıkalı olmasına bağladım. E, bundan emin olmak için de bugün aracımda bu e, giderlere ulaşmak için yapılması gereken işlemleri size bir bir göstereceğim. Ama bu işlemlere başlarken de yapmamız gerekenleri önce ben size videonun uzun olmaması adına bir bir göstereyim. Arkadaşlar yapılması gerekenler şurada görmüş olduğunuz şu yan bakalit, şunlar, şunlar sökülecek, şunlar, şu, şu da çıkıyor, şöyle çıkartıyorsunuz plastiği de. Şunlar, bunları söküp aynı şekilde buradan yine şu bakaliti çıkartıyorsunuz. Şurayı sökeceğiz. Burayı sökeceğiz. Ve yan bakalitimizi sökeceğiz. Ve tabi silecekleri de söküyoruz. Ve o kanallara geleceğiz. Bakalım işlemimize buradan devam edelim şimdi. Gördüğünüz gibi oradan bu şekilde bunu da çıkardık. Bu şekilde burayı söktükten sonra görüntü manzara bu arkadaşlar. Aha. Burada bir giderin bir tanesi bu arkadaşlar. Diğeri de şurada şu. Gördüğünüz gibi başka gider yolları yok. Bu iki gideri şimdi biz e, biri açık görünüyor diğer tarafta ama tabii dibine kadar açık olup olmadığından emin değiliz. O yüzden oraya da bir hortum sokacağız, bakacağız. Ama diğer bir kısım şurası motorun altında kalıyor. Kablo geçiyor oradan. Orası tamamen tıkalı. Balçık çamur gibi duruyor. Şu an gördüğünüz gibi net görebiliyor musunuz? Evet, şöyle göstereyim. Burası balçığa, çamura batmış durumda. Orayı da açacağız, temizleyeceğiz. Başka bir gideri yok bunun. Evet, giderlerimiz bunlar. Şimdi bunlara bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce hali hazırdaki bakılması gereken şu yuvaya bakacağız. Bu açık mı değil mi diye, tıkalı mı değil mi diye. Şu hortum yuvasına bakıyoruz. Evet, bu açık görünüyor. Arkadaşlar şuradaki tıkalı olan deliği açabilmek için, gider borusunu açabilmek için bizim bu silecek motorunu sökmemiz lazım buradan komple. Bu yüzden de on numara anahtarla biz bu silecek motorunu buradan komple sökeceğiz.
Çünkü başka türlü bizim de işimiz burada olmayacak. Bunu tutan üç tane burada bir, iki, üç, on numara vida var. O vida yataklarından söküp işlemimize böyle devam edeceğiz. Şöyle göstereceğim size. Silecek motorunu da çıkardık. Gördüğünüz gibi bizim işlem yapacağımız yuva burası ve burası şu an tamamen çamurlu. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle. Bakın burası tıkanmış arkadaşlar. Burası tıkandığında buraya biriken su sizin silecek motorunu zamanla yakacaktır arkadaşlar. O yüzden bu gider yuvasının mutlaka ama mutlaka açık olması gerek. Eğer bu yuva açık olmazsa yağan yağmur ve kar suları bu bölümde, bu bölgede şu görmüş olduğunuz kısımda birikip zamanla silecek motorunun şu kısımda olduğunu düşünürseniz şu seviyede burada biriken su önce içeriye koku verir ve daha sonra da silecek motorunuzu yakar. Ve bu da size beş yüz milyonluk bir masraf çıkartır. Ustasıyla beraber beş yüz yedi yüz elli civarı bir masraf çıkar size de. Şimdi biz burayı açacağız. Bakalım elimizdeki malzeme ile. Gördüğünüz gibi suyu döküyoruz. Evet, delik açılmış mı? Hayır, açılmamış. Gördüğünüz gibi tıkalı gibi duruyor. Gördüğünüz gibi şu anda giderimiz açılmış vaziyette arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da ikinci gideri Megan ikilerde. Bu da ikinci gider yuvası. Bakalım bu açık mı? Evet. Bu gider yuvamız açık. Bunda sıkıntı yok. Ama diğer gider yuvamız tıkalıydı. Ve onu da açtık. Şöyle gördüğünüz gibi suyu döküyoruz buradan. Çıkıyor alttan arkadaşlar. İşte. Bu da suyun girişi. Gördüğünüz gibi su buradan açtık giderimizi ve tereddütlerimizi giderdik. En azından silecek motorumuzu kurtardık arkadaşlar. Dediğim gibi.
Deliklerimizi açtığımıza göre bundan sonraki işlem tekrar toplama işlemi. Tekrar şimdi toplama işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Bu da tamam. Bu da tamam. Evet. Motorumuz yine yerinde. Evet arkadaşlar, silecek motorunu da temizledikten sonra artık sıra toplamaya geldi. Hızlı hızlı bir şekilde şimdi aracımızı toplayacağız. İlk önce şu parçamızı bir alalım. Şunu bir yerleştirelim. Şöyle koyduk. Gördüğünüz gibi hemen oturuverdi zaten. Ve evet, bizim işlemimiz bu kadar yanılmıyorsam. Bu şekilde bunu da hallettik ama bir çalıştırmamız lazım muhtemelen. Bir çalıştırıp silecekleri kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi sileceklerimiz de çalıştı. Herhangi bir problem yok çalışmasında. Söktük, söktük, taktık. Bir sıkıntı olmadı. Demek ki doğru işlem yapmışız. Evet arkadaşlar, benim sizlere silecek su giderleri ile ilgili gösterebileceğim video bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen bu e, videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açık bırakmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.